Aman da aman, aman da aman, Mustafa Ömer sallanıyor. Ha? Yanında da abisi varmış. Mustafa Ömer, sen sallanıyor mu lan? Ha? Sen sallanıyor mu lan? Anne sen sallıyor mu? Mustafa Ömer. Anam ne kadar hoşuna gitti, ne kadar, ne kadar hoşuna gitti, ne kadar, ne kadar. Ne kadar hoşuna gitti bunun burada sallanma. Mustafa Ömer. Sallanmak güzel mi oğlum? Ha? Gıdı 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 kaçma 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 kaçma. Kaçma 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 kaçma. Hasta mısın Muhammed Emin?
Yok yok.
Şşş.
Hasta değilim de biraz ay
Hmm, hastaysan Mustafa Ömer'le fazla yaklaşma. Şşş, ay ne kadar güzel sallanıyor bunlar. Mustafa Ömer. Yakaladım yakaladım yakaladım. Yakaladım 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 yakaladım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Annesi de bunları ne güzel sallamış. Sallamış salıncakta sallamış. Ben bu çocuğu yeşim. Yakalayayım yakalayayım şunu. Yakalayayım şunu yakalayayım ayağını. Tamam.